Evet, Kıvanç ve Burak'a çok teşekkür ediyoruz. Onların da söylediği gibi biz birlikte olduktan sonra geleceğe emin adımlarla ilerlemememiz için hiçbir sebep yok. Şimdi 3 alt başlıkla verilecek çeşitlilik ve kapsayıcılık kategorisinde fayda yaratan projelere geçiyoruz. İlk olarak bu ana kategorinin altında yer alan diğer kategorisinde kazananları açıklayacağım. Burada özel olarak korunması gereken sosyal paydaşlar arasında yer alan çocuklar, yaşlılar, engelliler gibi bireylerin güçlendirilmesine yönelik projeler değerlendirildi. Önce buyurun finalist projelerimizi hatırlayalım. Tüm finalistlere teşekkür ediyoruz. Bu değerli projeler arasında 2021 Ortak Yarınlar Ödüllerinin kazananlarını açıklıyorum. Otizmli Bireyler İş Gücünde projesiyle Eker Süt Ürünleri ve Total İstasyonları İki Elin Enerjisi Güzel projesiyle Güzel Enerji Akaryakıt. Şimdi kazanan projelerin tanıtımlarını izleyelim. Ardından kurum temsilcilerimize sözü bırakacağım.
Eker olarak otizmli bireylerin topluma kazandırılmasını ve ailelerin kaygılarının giderilmesini sağlamak için Tohum Otizm Vakfı'nın destekleriyle Otizmli Bireyler İş Gücünde modelini hayata geçirdik. Bu iş modeli otizmli bireylerin uygun koşullar sağlandığında iş koçlarının destekleriyle çalışabileceklerini ortaya koyuyor. Dünyada her 54 çocuktan birine otizm tanısı konuyor. Bu veriyi ülkemize uyarladığımızda yaklaşık 950 bin yetişkin otizmli olduğu ortaya çıkıyor. Ve maalesef 2020 yılı verilerine göre yalnızca 30 otizmli birey iş gücünde. İşimizin yarınını düşünecek olursak sayısı gitgide artan otizmli bireyleri iş hayatına dahil ederek çeşitliliğe ve kapsayıcılığa yer vermeyi bir zorunluluk olarak görüyoruz. Şu anda 9 otizmli bireyi istihdam ediyoruz.
Başarıyla devam eden istihdam süreci otizmli bireylerin özgüvenini arttırırken ailelerin de geleceğe umutla bakmasını sağlıyor. İş modelimizi geliştirmek amacıyla İşkur'un hibe desteği ile otizmli çalışanlarımızın daha bağımsız çalışmasını sağlayacak OBİK mobil uygulamasını hayata geçirdik. Birçok farklı sektör için uygulanabilir nitelikte kurguladığımız bu modelle iş dünyasına ilham vererek otizmli bireylerin istihdamının yaygınlaşmasına öncülük yapmayı hedefliyoruz. Ayrıca 2022 yılı sonuna kadar istihdam ettiğimiz otizmli birey sayısını 12'ye çıkartarak günlük hayatlarını sürdürebilecekleri bir yaşam merkezi kurmayı hedefliyoruz. İş dünyasına motivasyon sağlayan bu değerli program için TİSK'e teşekkür ederken ortak yarınlar birlikte mümkün, ortak yarınlar bizimle mümkün söylemini projelerimizle desteklemeye devam edeceğiz.
Total istasyonları olarak Oyak Grup şirketleri bünyesinde ve Güzel Enerji Akaryakıt AŞ çatısı altında hizmet veriyoruz. Amacımız istasyonlarımızda tüm misafirlerimize kapsayıcı hizmet sunmak. Türkiye'de yaklaşık 4 milyon işitme engelli vatandaşımızın %40'ı aktif olarak araç kullanıyor ve bu bireyler akaryakıt istasyonlarında zaman zaman iletişim problemi yaşıyor ve yeterli kalitede hizmet alamıyor. Bizler de işitme engelli bireylerin teknolojinin sürdürülebilir özelliğinden yararlanmalarını sağlamak ve birden fazla iletişim seçenekleri olduğunu onlara göstermek istedik. Bu sebeple Aralık 2018'de İki Elin Enerjisi Güzel projesini hayata geçirdik. Projemizde Ulusal Sivil Toplum Kuruluşu İşitme Engelliler Eğitim Faaliyetleri Derneği ile de işbirliği yaptık. Projemiz, işitme engelli bireylerin hayatını kolaylaştırma içgörüsüyle doğdu. Projedeki amacımız işitme engelli akaryakıt kullanıcılarının topluma entegrasyonlarını arttırmak, Türk işaret dilinin gelişmesine katkıda bulunmak ve toplumsal farkındalık yaratmak oldu. Ayrıca teknolojinin olanaklarıyla günlük hayat deneyimlerini onlar için kolaylaştırmayı hedefledik. İki Elin Enerjisi Güzel, Türkiye'deki tüm işitme engelli bireylerin hayatına dokunmayı amaçlayan uzun vadeli bir proje olarak kurgulandı. Kamuoyunda işitme engelli bireylerin yaşadıkları problemlerin anlaşılması konusunda hem farkındalık hem de çözüm yaratarak sektörde bir ilki başardık. Peki neler mi yaptık? Projenin ilk ayağında Total İstasyonları Merkez Ofisi'ndeki 40 çalışanımıza ve 16 şehirdeki 124 istasyonda 250'nin üzerindeki personelimize işaret dili eğitimi verdik. İlk etapın sonunda projenin hem daha geniş kitlelere ulaşması hem de dijitalleşerek yayılması adına harekete geçtik. Görüntülü çağrı merkezi hizmetimiz Mayıs 2021'de hayata geçti. Dijitalleşme hem çağın gerekliliği hem de doğru çözüm olarak bu noktada projeye çok önemli bir katkıda bulundu. Kampanya kapsamındaki tüm yayınlarla 107 milyon görüntülenme, 274 bin tıklanma, toplamda 23 milyon tekil kullanıcıya erişim Reklam filmine dair haberler ile de yazılı basında yaklaşık 1 milyon erişim sağladık. Topluma değer katan projeler yaratmaya devam etmek dileğiyle.
Evet, hattımızda şu an Eker Süt Ürünleri İnsan Kaynakları Direktörü Ahmet Aydın Akyol ve Güzel Enerji Akaryakıt Pazarlama Direktörü Mert Kokulu var. Merhabalar efendim, sizleri tebrik ediyoruz. Buyurun, lütfen söz sizlerde ama önce sözü izin verirseniz Mert Bey, Ahmet Bey'e vereyim.
Tabii ki.
Buyurun Ahmet Bey. Ahmet Bey, biz sizi duyamıyoruz çünkü sanıyorum mikrofonunuz kapalı. Bir kontrol eder misiniz lütfen? Sesiniz gelmiyor.
Tekrar merhaba. Tekrar merhaba.
Evet, buyurun. Tekrar merhaba efendim, buyurun.
Evet, yayın grubunun sesi açacağını düşünerek ben şey yaptım, müdahale etmedim.
Sağlık olsun.
Hepinizi Eker Süt Ürünleri Anonim Şirketi adına saygıyla selamlıyorum.
Buyurun. Buyurun efendim, duyuyoruz sizi.
Otizm dünyada 54 kişiden birinde görülen nörogelişimsel bir bozukluktur.
Hı hı.
Ülkemizde de yaklaşık 1,5 milyon otizmli olduğu tahmin edilmektedir. Eker olarak en az istihdam edilen engelli grubunun otizmli bireyler olduğunu görünce biz karanlıktan şikayet etmeyelim, bir mum yakalım dedik ve 2018 yılında Tohum Otizm Vakfı ile işbirliği yaparak otizmli bireyler iş gücünde iş koçu destekli istihdam modelini hayata geçirdik. Türkiye'de iş gücündeki toplam otizmli sayısı bugün geldiğimiz noktada çok az. 30 kişi, sadece 30 kişi. Ve bunun 9'u Eker'de çalışıyor. Biz bu sayıyı bir yıl içinde 12'ye çıkarmayı hedefliyoruz. Büyük bir heyecan ve istekle yürüttüğümüz bu modelin diğer işverenler tarafından da benimsenerek yaygınlaştırılması bizim en büyük dileğimiz. İş koçu maliyetlerinin devlet tarafından karşılanması bu iş modelini sürdürülebilir kılacaktır. Çeşitlilik ve kapsayıcılık kategorisinde en iyi kurumsal sosyal sorumluluk projesi ödülüne Eker'in layık görülmesi bizi onurlandırmıştır. Dileğimiz istihdam edilen otizmli sayısının her geçen gün artarak bu bireylere daha fazla fırsat verilmesidir. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarımla.
Biz teşekkür ediyoruz efendim Ahmet Bey, çok teşekkürler. Mert Bey buyurun efendim.
Çok teşekkür ederim Emre Bey. Öncelikle bizi bu ödüle layık gören TİSK Ortak Yarınlar Komitesi'ne ve değerli jüri üyelerine çok teşekkür ediyoruz. Aday olan ve ödül olan tüm kuruluşları da ayrıca tebrik ediyoruz. Bizler Oyak Grubu Enerji Şirketleri bünyesinde Güzel Enerji Akaryakıt çatısı altında Total istasyonları olarak faaliyet gösteriyoruz. Ve İki Elin Enerjisi Güzel projesine de 2018 yılında Aralık ayında başladık. Projemizde İşitme Engelliler Eğitim Faaliyetleri Derneği ile de işbirliği yaptık. Biz bu projede ne hedefledik derseniz, işitme engelli bireylerin Total istasyonlarından daha kolay akaryakıt almasını sağlamayı hedefledik ve bu bireylerin topluma entegrasyonlarını artırmayı hedefledik. Eş zamanlı olarak yan faydalar olarak da Türk işaret dilini geliştirmeye katkıda bulunmak ve toplumsal farkındalığı arttırmayı hedefledik. Bugüne kadar eğitimlerimizle hem merkez ofisimizde 40 çalışanımız hem de istasyonlarımızda faaliyet gösteren 124 istasyonumuzdaki 220 çalışanımızı işaret dilinde konuşma yetkinliğine sahip kıldık ve bu özelliklerle de işitme engelli vatandaşlarımıza daha iyi hizmet verilmesini sağladık. Tabii projemizi daha fazla kitlelere yaymayı hedefliyorduk. Bu yüzden de biraz dijital teknolojinin unsurlarından faydalanmaya özen gösterdik ve Mayıs 2021'de görüntülü çağrı merkezimizi faaliyete geçirdik. Bu sayede de binlerce bireyimize düzgün hizmet vermenin keyfini yaşadık. Biz İki Elin Enerjisi Güzel projesiyle Türkiye'deki tüm işitme engelli bireylerin hayatına dokunmayı hedefliyoruz ve bu projeyi kısa vadeli değil uzun vadeli bir proje olarak kurguluyoruz. Bu sayede de kamuoyunda büyük bir farkındalık yaratmanın mutluluğunu ve sektörde de bir ilki başarmanın keyfini yaşıyoruz. Tabii böyle güzel ödüller alınca çalışmalarımızın değerinin hissedildiğini görünce de ayrıca motivasyonumuz, keyfimiz artmakta. Biz Total istasyonları olarak birlikte mümkün diyoruz. Topluma değer katan projeler yaratmaya da birlikte devam edeceğiz. Bize bu imkanı verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiler diliyorum.
Biz sizlere çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olun, var olun.